Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, şa, e, ne Shadow amına koyayım. Bugün e, Gangstar Vegas'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Karşınızdayım. Çık yani devam et diyeyim, görevimiz neydi? Ben en son tekrar ben dün bunu e, çekecektim. E, bir sıkıntı oluştu, bir işim çıktı ve e, video yarım kaldı. Ben tekrar çekmek için e, çekmeye karar diyemedim amına koyayım. Şuraya gidelim ve koş kanka. Sesini kısalım çünkü benim sesime şey diyor bu bastı bu sesi. Oyun sesi. E, teslimat veya dön nine bir paket e, veya için bulup getir. Nine bir paket veya paketi veya için bulup getir. Okey, getiren teslimat yapalım teslimatı. Telefon yarısını bir mod. Arkadaşlar bu arada ben biraz TikTok sardım. TikTok ismim e, Sad Sadrax sıfır dokuz şu an. İsmini bir ismi ismini bir, bir zaman sonra değiştireceğim. Eğer bir iki hafta içerisinde bin izlenme alırsam değiştirmeyi düşünüyorum. Ee, değiştireyim mi değiştirmeyeyim ama gidin bakın yani bir kanalıma. Yani destek olun ya, beğenin yani kardeş, yorum yapın yani, mutlu olun çünkü. Zola yerine git. Ee, gidelim. Benim çünkü bu da izlenmeye düştü yani, ben belki batarım belki çıkarım bilmiyorum ama pek umudum yok bu, e, bu video izlemez gibi. Hiç umudum yok, hiç, hiç umudum yok, bir gram umudum yok bu video izleyeceğine.
Askı ettim.
Aynen sen zaten. Aynen. Ee, arkadaşlar neyse e, devam et diyelim. Bölümde devam et. Bas. Vur kanka şuna vur. Aşağıdan. Hay, hay, Halim Şenol diyor. O, ha, bana şey yaptı. Ne yapayım arkadaşlar, izlenmedi gelme, ben herkese <laughs> videomu izlerim sizi yaz yazın niye diyeyim yani, destek amaçlı. Yoksa ben daha hızlı basarım yani TikTok'ta. Hani e, YouTube'da değil mi? YouTube'da ben öyle ettim, ben izleme kopya düşüyorum. E, TikTok'ta e, çoğalıyor şükür olsun öyle ettim mi. İnşallah bir zaman sonra yani ben yazmadan ve kimseye bir şey demeden Allah'ın izniyle izlenecek, izlenecek videolar inşallah. Yani inşallah da izlenir yani. Çünkü yani ben böyle böyle ben ben böyle böyle herkes ben ben diye devam edersem yani belirlenmiş bölgeye ayrılma. Yani koş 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 gerizekalı koş, nereye gidiyorsun? Kasayı al. Ben bu görevi yapmıştım. Aman koyayım ne oldu, ben bu görevi yapmıştım, herkes dönmüştüm. Her neyse. Dükkanda e, pek çok türden kasa la, tamam boş yapma ya aman ya. Ben sen istemem ben böyle şey göstermeni. Kadın siktir git. Harika ödüller, daha fazla kasa almak için dükkana git, devam et diyeyim kanka, devam et. Devam et kanka, devam et. Evet bu ben bu kadar demek istemiyorum. Tamam. Ödülümüzü alalım gidelim kanka. on x falan istemiyorum kanka. Ben şu an e, video çekmek istiyorum. Rahat rahat. E, bugün enerjim yok. Enerjim dün iyi, çok çok iyi bir şekilde vardı. E, dün enerjim varken videom e, sabote edildi. Bugün e, sabote de bugün nasıl edilse dün de edildi. Sabote.
Her neyse gerçekçi izliyor. Oğlum ne oluyor ya? Bu da arabalar var. beş dakika daha var. Niye kayboldu? Ha, selam falan filan da kanka. Selam diyorum ki işler böyle karışmışken silahlarını yükseltme tamamdır diyor. Silah yükselteceğim siz. Yükseltelim bakalım bir. E, silah e, tamam yükseltirim kanka. Okey okey tamam, bu kadar abartma gerek yok. Bas şuna tamam. Ben okumak ben okuma ben okusan edeceğim. Yükselteceğiz. Ondan sonra yükselttikten sonra mermi uzunluğu, merminin gidişatı e, falan iyi olacak, anlıyor musun? Bayağı bir faydası olacak, onu biliyoruz yani. Kanki. Basalım. Ben hemen e, nasıl söyleyeyim görev yapmak istiyorum. Hemen hemen hiç acele etme, hiç acele. Hızlı hızlı görev yapmak istiyorum. Çünkü yani nasıl söyleyeyim, tadım tuzum yok abi. İzlenmeler düştü. kırk izlenme nedir yani? Vallahi billahi hayattan biraz artık. Okey. Gidiyoruz. Ema'nın arkadaşıyla buluş. Buluşalım. Kanka bir kanka bu taraftan dönen dur. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutan seni? Bu taraftan gidiyoruz. Dur kanka hop yavaş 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 yavaş. Lan yavaş kanka yavaş. Yani buna falan çarpma, kimsenin uğraşın durduk ya. Kimse uğraşmak istemem. Polisle polisle uğraşmak istemem kanka. Eman arkadaşı bu sözü alt tarafı. Bak kazat belasız. Şerefsen çıkan o tarafa o tarafa dönünce zamanım buldu pepezevenk. Buradan hızlı dönüyoruz bak kanka, şöyle dönelim hızlıca yavaş. Ananı satan nazar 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 ama geldik dersin. Nasıl böyle olur mu hiç? Evet Eman, Eamon. Eamon yaşlı kız nasılsın tatlım? Uf kıza bak be. Şu malzemelerden elimde biraz daha olacak. Yarın yeni bir posta çıkacak tatlım. Eamon. Yaşlı kız. Duymak istedim de buydu. Arkadaşın kim? Eamon. Jason bu yaşlı kız. Yaşlı kız. Bu Jason. Yeni bir sürücü. Güzel, umarım yetişebilirsin. Sen, sen de sürüyor musun? E, hayır, sadece tur atmaya geldim. Atla o zaman. Şop başlamak üzere. Oo. Beni ee, vay vay Eamon beni izleyecek. Kıza bak be, nasıl da güzel. Ama bize yaramaz ha, bize terbiyeli ahlaklı lazım. Böyle bize işe yarar ama. Şuna baksana, tövbe yap tövbe. Bu kız nerede çıplak kalmıştı. Neyse bak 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 şımardık. Bu şımartın. Ben akşam susacağım, yoksa ben bu göt anlayamam. Yüzde elli ihtimalle. Sevdim ben seni. Wow, çiçek kale patlar, çiçek kale patlar, orospu seni satar. Sabahlar kakar, baba çiçeği baba satar. <laughs> Çiçek kale patlar, e, bak baba seni bun, kardeş bunlar seni satar.
Çiçek hani patlar, bu seni satar. Sabahları kalkar, kuzuyu papa kapar. Amına koyayım diyemem. Arkam yetişti vallahi pezevenk. Şöyle sola sağ sola sağ edelim. Sola sağ sola sağ her gün bayram olsa. Bismillahirrahmanirrahim. Ben biliyorum abi, bir şeyler özüm donuyor, ben biliyorum. Ne dedim ben? Ben dedim kesin yapmam dedim değil mi? İki tur iki turdan bu, bu susalım biz en iyisi. Bu taraftan gidelim. Ben susuyorum dayı. Susmak en iyisidir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kahpe çocuğu, Allah senin belanı versin. İnşallah ne, N P C. İnşallah senin aa, çocuğun ölür. Tövbe ya tövbe ya. N P C diyorsun. Kalktın kalktın çocuğu olsun ölsün ölmesin amına koyayım. O amına koyayım adam, adam gerçek yetişemiyor ki. Sen işte bir an sinir ettim biliyor musun kanka? Bas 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 yetişecekler valla arkamda la. Ha, al sana eblek. Sus lan sus amına koyayım, nazar değiyorsun sus. Dedim değil mi nazar değiyor diye. Diyor ne abi daha hızlı diyor sus amına kodumun. Daha hızlı diyor dönemiyoruz ondan sonra elin garası bize gülüyor ya. Şuna bak sen ya. Al işte al. Al daha hızlı ol gel. Amına kodum o çocuğu ya. İptal diye hayır niye iptal? Baştan diyoruz. Baştan evet. Çünkü gittim duvara vurdum. Arkadaşlar ben biraz susmayı tercih etmiyorum. Susmayı hatta tercih tercih susuyorum oluyor. Ben hayata odaklanmalıyım çünkü biraz odaklanmazsam nane yiyor. Gerçi üç iki bir başla. Dayı bunların arasından kurtulmayız. Bak bu taraftan gitmeliyiz e, olduğunca oldukça. Bak bak bak. Yaptı bak yaptı yaptığını. Hele sen yaptığına bak şunu. Bismillahirrahmanirrahim. İyi bu taraftan fıttık. Bunlar birbirini yesinler dayı. El itini dövüyor, siz aslanla uğraşıyorsunuz bak. Sen ben gibi aslan nasıl uğraşırsın lan pezevenk. Git karıyla kızla uğraş. Olur çocuğa bak sen lan. Ben dedim ki karı kızı uğraştım. Bana sen sen bana, bana dedi ki sen benim karısımdır resmen. Aman koydum goz çocuğu. Tövbe yaptı Allahu Ekber deyip tekrardan bir yer deniyoruz. Bunlar eşeği diyor ki Allah. Nitro. Yavaş döneceğiz. Yetiştik lan yetiştik iyi yetiştik yetiştik. Bunlar birbirine yesinler. Yani ge ge geçmeliyim abi ben bununla geçmeliyim. Arabam çok zayıf benim. Çok çok aşırı zayıf. Bak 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 bak.
Allah'ım ya Rabbim, sen beni neye sınıyorsun ya Rabbim, sen beni neyle sınıyorsun? Ben araba resmen alttan aldılar. Ben az benim araba resmen orospu kadar siker gibi siktiler kardeş. Ben susan susan diyorum bak, kibar kibar konuşan diyorum. Adam bak kanka ne ediyor? Kanka ne ediyor bak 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 bak. Araba bak manevra yaptı kanka, gördün değil mi? Yani benim arabanın hani hızdan geçtiler kanka. Ben susan susan diyorum da nereye susacağız dayı? Bizim biz ne yapıyoruz bak bu arada bak aynen aynen aynen. Aynen öyle. Biz ne ya biz abi bunlardan uzak duruyoruz, uzakta uzakta. Bunlar ne kadar bize yakın o kadar kötü. Uzak duruyoruz diye. Onlar bize uzak duracak. Anlayın, biz bu şehirde olacağız. Biz bu şehirde olunca bizi bunlar fazla çiğ çiğ yemezler. Aralarına alıyorlar bizi, çakal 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 çakal. Çakal. Beni yavaşlatmak istedi. Amacı da oydu. Amaçla beni yavaşlatmaktı. Evet şu an e, tuzağa kendisi düştü. Arkamda şu an bir araba yok. Şu an bizim mevcut pozisyonumuz iki, iki numaraymış. Nasıl oluyor benim bir mon. E, şu an birdeyiz. Bir aramızda bir, açık bir fark var. Yavaşça döndüm oradan. Manevra yapmanın bir yer nasıl oluyor bu adam? Bu adam hızlı hızlı dönüyor. Abi benim e, şansım mı böyle yaver gitmiyor bilmiyorum ki. Aman e, şu anlık iyi. Şu anlık iyi. Bayağı iyi geldik. Ama bayağı tam tehlike dönem e, dönemeçle becerebiliyorsun demek. Evet. Yolum çıkan, yoluma çıkan her şey becerim. Sen de beceremiyorsun. Yani sıkıntı yok. İyi birkaç daha her zaman başka yerde oluyor.